THAAD füze savunma sisteminde yangın çıktı. ABD ordusuna ait THAAD füze savunma sistemine bağlı bir treyler 15 Ağustos'ta nakliye sırasında alev aldı. Olayda duman soluması nedeniyle 7 asker hastaneye kaldırıldı. Sosyal medyada yayımlanan görüntülerde askeri konvoyun arkasındaki treylerden birinin tamamen alev aldığı görüldü. Açık kaynak analizlerine göre bu ekipman radarın çalışması, sinyal işleme ve hedef takibi için kritik önemde olan THAAD bataryasına ait elektronik ekipman ünitesi olarak tanımlandı. Lockheed Martin tarafından üretilen THAAD sistemi, ABD'nin füze savunmasında temel unsurlardan biri olarak görev yapıyor. ABD, Temmuz 2025'te THAAD sisteminde kullanılacak 150 önleyici füze için Lockheed Martin'e 2 milyar dolarlık ek sipariş vermişti. Bu sipariş, İran'la İsrail arasında yaşanan 12 günlük çatışmada 150'den fazla THAAD füzesinin kullanıldığı iddialarının ardından gelmişti. Resmi makamlarca doğrulanmayan bu rakam, ABD'nin bugüne kadar sipariş ettiği THAAD füzelerinin yaklaşık %25'ine karşılık geliyor.